Uçhisar Belediyesi tarafından 2021 yılı Temmuz ayında tadilat sürecinin tamamlandığı bölgenin doğal gökdeleni Uçhisar Kalesi'ne ziyaretçi akını devam ediyor. Her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turiste kapılarını açan Kapadokya bölgesinde en çok rağbet gören yerler arasında Uçhisar Kalesi de bulunuyor. Bölgeyi kuş bakışı olarak izlemek isteyen turistler buraya gelerek muhteşem doğayı havadan keşfetme imkanı buluyor. Dünyanın en büyük peri bacası konumundaki bu yeri 2021 yılı boyunca 107.605 turist ziyaret etti. 2022 yılında bu rakamın daha da artmasını beklediklerini ifade eden Uçhisar Belediye Başkanı Osman Süslü, UNESCO Dünya Mirası Kapadokya Bölgesi sınırları içerisindeki Uçhisar'da yer alan kalemiz dünyanın en büyük peri bacası olarak biliniyor. Her yıl binlerce yerli ve yabancı turistimiz bölgeyi kuş bakışı görebilmek adına buraya gelerek doyumsuz bir manzarayla karşılaşıyor. Bol bol hatıra fotoğrafı çektirme imkanı da bulan turistlerimiz bu eşi benzeri bulunmaz kaleye oldukça rağbet gösteriyor. Bu anlamda 2021 yılı boyunca kalemize 107.605 turist ziyaret etti. Bu rakam şu pandemi dönemi için oldukça önemlidir. 2022 yılında ise bu rakamın daha da artmasını tahmin ediyoruz dedi. Bölgeye gelen tüm yerli ve yabancı turistleri Uçhisar Kalesi'ni gezmeye davet eden Başkan Osman Süslü, Periler Diyarı Kapadokya'mızı kuş bakışı görmek istiyorsanız tüm turistlerimizi mutlaka ve mutlaka Uçhisar Kalemize çıkmaya davet ediyorum dedi.